Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 Mart Cumartesi günü akşam değerlendirmesiyle, akşam 11 değerlendirmesiyle yayınımıza başlayalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce anlık bildirimlerin gelmesini istiyorsanız, çünkü günde 2 tane video atıyorum genelde. Anlık bildirimlerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve zili açmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, eğer istediğiniz altcoin'lerde paralar olursa yorumlara göre onları da ekliyorum. Onları da yoruma yazmayı, görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için hepsi çok değerli. Şu an yeni bir kanal olduğumuz için hepsine dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi Bitcoin dolar paritesinde en son öğlen değerlendirmesi yapmıştık akşam üstüne doğru. Çok bir değişiklik olmadı. Şöyle buradan tepkimizi aldık neredeyse eğik desteğimizden ve yukarı yönlü yönümüzü çevirdik. Şu anda da burada bize 48.500 seviyesi bir direnç olarak karşılaştı. Yaklaşık olarak bir saattir burayı kırma çabası içerisindeyiz. 5 mumdur, 6 mumdur yukarı yönlü bir hareket yapma içerisindeyiz. Burada da eğer yukarı yönlü hareketimiz, kapanışlarımız başlarsa yavaş yavaş ilk olarak hedefimiz 50.000 dolar seviyesi olacaktır arkadaşlar. Bu Bitcoin dolarda kısa vadede. Ardından Bitcoin normal yavaş hareketler yaparken bugün Ethereum hızlı bir hareket gerçekleştirdi. %7'lik bir çıkış yaptı. Evet, burada da bir kanalımız vardı bizim gelen öğlen saatlerinde. Burada zaten yukarıdaydık. Aşağıya bir değiş noktasındaydık. Burada da önemli zaten destek seviyemiz olan kanalın üst tarafıyla eğik direncimiz, eğik desteğimizin olduğunu belirtmiştik. Buradan desteğini bularak yaklaşık olarak hemen bakalım. %8'lik bir artış geldi arkadaşlar. Bugün Ethereum'da desteğimizden tepki bularak bu desteğimizi de yeniden hatırlatalım. Günlükte uzun vadeli grafiğimizde bir kanal çizmiştik. <clears throat> Bu kanalımız bizim tepkiler gelerek orta ve uzun vadede zaten burada belirtmiştik. Kanalımızın altından bir tepki gelerek yeniden üst tarafa, yani 1800 dolarlara gelebileceğini düşünüyoruz orta vadede arkadaşlar. Ethereum'da konuşmak gerekirse kısa vadede de şu an güzel gidiyor. Alt taraftan tepkimizi aldık ve yukarı yönlü bir artış başladı. Şu anda da direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacak seviyeler arkadaşlar ilk olarak 1653 dolar seviyesi olur bizim için. 3 Mart tepesi zirvesinden gelen bir seviye. İlk direncimiz burada karşılaşırız.
Ardından gelecek olan direnç seviyelerimizde arkadaşlar yine ona yakın bir seviye 1670 seviyesi, iki tane direncimiz var burada oluşan ve ardından gelen de 1700 dolar seviyesi bize direnç olarak karşılaşacağımız noktalar arkadaşlar. Ondan sonra zaten bizim eğik desteğimiz, eğik direncimiz denk geliyor diye konuşabiliriz Ethereum'da ve şu an yavaş yavaş yaklaşıyoruz buradaki dirence. Buradan tepki alıp bir aşağıya dönüşte gerçekleşebilir. Hızlı bir kırılımla yeniden yoluna devam edebilir arkadaşlar Ethereum. EOS'a gelecek olursak EOS'ta bugün Bitcoin gibi fazla bir hareket yoktu. <clears throat> O da yönünü yukarıya çevirdi. İlk olarak desteğimiz bugün aşağı yönlü bir kırış gerçekleşti. 3.60 seviyelerine kadar gördük. Ardından toparlamayla yeniden desteğimizin içine girdi arkadaşlar. Bir kere test etti ve yoluna devam ediyor. Burada da hedefimiz ilk olarak 3.75 direncimiz olacaktır. Kırılmasıyla beraber bir sonraki yerimiz 3.88 arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Ardından gelecek tabii ki diğer destek seviyelerimizde ilk olarak 3.67 seviyesi, ondan sonra gelecek seviyede 3.56 seviyesi kısa vadede EOS'ta arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ONT'a geçelim. ONT'ta da bugün içinde Ethereum kadar olması da %4'lük %3,5'luk bir yükseliş vardı. Burada desteğimiz bugün çalıştı, saat 3'te 0.98 seviyesinden destek bulduk ve direncimiz de çalıştı arkadaşlar, direkt isabetli bir şekilde. Buradan ikili tepe yapıp aşağıya savurdu arkadaşlar. 5 dakikalığa indiğim zaman bu ikili tepeyi daha net bir şekilde görebiliriz. Evet, ikili tepemiz burada oluşmuş. RSI'mızda da büyük ihtimal burada bir düşüş gerçekleşmiştir. Evet, burada RSI'miz daha yüksek olmasına rağmen burada biraz daha aşağıda. Bu da zaten ikili tepenin oluşacağını bize anlatmış arkadaşlar. Zaten bundan sonra da bir tepki gelerek burada 5 dakikalık düşüşümüz gerçekleşmiş. Burada bir kulp yaparak bu tepeyi kırabiliriz arkadaşlar. Kırılması demek bu tepenin ilk olarak hedefimiz 1.10 seviyeleri olur arkadaşlar. Bu direncimizin kırılmasıyla beraber aşağı yönlü bir tepki gerçekleşirse yeniden burada bir kulp daha oluşturabilir ve yeniden yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Çünkü şu an bir trendimiz var yukarı yönlü. Bu yukarı yönlü trendimiz de yukarı yönlü devam edeceğini gösteriyor kısa vadede. Ve ayrıca zaten burada bir omuz, baş ve omuz oluşturuyor olabilir arkadaşlar. Bu da zaten seviye olarak eğer bu formasyonun tamamlanmasıyla başımız kadar ONT'ta bir yükseliş bekleriz kırılma ile beraber. Bu da yaklaşık olarak 1.13 seviyelerini görebiliriz ONT'ta arkadaşlar. Bu bölgenin kırılması ihtimaliyle. Şöyle bir omuz baş omuzumuz var arkadaşlar. Onu da çizelim. Şurada bir boyun çizgimiz, omuzumuz, başımız ve omuzumuz. Buranın kırılmasıyla daha garanti bir işlemde. Buradaki direncimizin kırılması, yukarıya atılmasıyla hedef olarak bu 1.13 seviyesinde bekleyebiliriz. Ardından stop olarak da 1.03 seviyesi olabilir arkadaşlar. Burada formasyonun tekniğine göre, ama bu olay gerçekleşmeyebilir. Tam tersi bir şekilde aşağıya bir yönlenme de olabilir. Bu formasyonu açıkçası güzel gözüken bir formasyon. Ardından hemen Neo'ya geçelim. Neo'da da %2'lik bir yükseliş var. Burada da küçük bir omuz baş omuz oluşturuyor olabilir arkadaşlar. Omuzumuz, başımız, tam omuzumuz olmasa da yarım bir omuzumuz var arkadaşlar. Buradan da bir boyun çizgisi çektiğimiz zaman üstünde bir kapanış gerçekleştirmişiz. Burada da tepe noktamızın, yani direncimizin aslında daha doğrusu 38 seviyesinin üstünde yaptığımız kapanışlarla beraber saatlik ve 15 dakikalıkta <clears throat> yaklaşık olarak boyumuz kadar yine bunda da bir yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar. O da 39.90 yani 40 seviyeleri oluyor yaklaşık olarak. Burada da zaten 40 seviyelerinde bir direncimiz var. Bu direncimizde zaten karşılaşacağız orada. Kırılması ihtimaliyle, evet burada da kırmışız. 15 dakikalık mumlar kapatmışız ama yeniden geriye dönmüş. Buradaki RSI'mize bakalım. RSI'miz burada 60 seviyelerindeymiş. Neo'da. Şöyle bir dümdüz çizgi çizersek arkadaşlar, 60 seviyesinin altına inmemesi RSI'mızın ve RSI'mızın daha da güçlenirse eğer yukarıya yönlü, bu tepemizin yüksek ihtimal kırılabileceğini gösterir arkadaşlar bize. Çünkü gücümüz arttıkça kırma olasılığımız da bu tepeyi o kadar artar Neo'da diyebiliriz. Arkadaşlar akşam değerlendirmem bu kadardı. Bitcoin değerlendirdik, Ethereum değerlendirdik, EOS'u, ONT'u ve Neo'yu değerlendirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kısa vadeli de takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim.